Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde sizinle 11. sınıf matematik 1. yazılıya hazırlık Milli Eğitim'in hazırladığı yazılı senaryolarından sorular çözeceğiz. 6 tane sorumuz var. Birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Konumuz trigonometri. Bir çelik kasa üreticisinin ürettiği çelik kasa ve 8 eş parçaya ayırdığı daire biçimindeki şifreleme bölümü aşağıda gösterilmiştir. Evet, 8 eş parçaya alınmış şifreleme bölümünü buradan görebiliyoruz. Bu kasanın şifresi, şifreleme bölümü negatif yönde, saat yönünde. Biliyorsunuz arkadaşlar, birim çember üzerinde saat yönünün dönme yönü negatif, saatin tersi yönü pozitif yöndür. Veya pozitif yönde saatin tersi yönde istenildiği kadar döndürülerek oluşturulabilmektedir. Kasanın şifreleme bölümü aşağıdaki analitik düzlemde modellenmiştir. Şimdi arkadaşlar, analitik düzlem üzerine yerleştirilen bu şifreleme bölümü için şu söyleniyor. Bu kasanın şifresi önce pozitif yönde 1245 derece. Arkadaşlar, pozitif yönde 1245 derece döndürülüyor. Daha sonra negatif yönde 845 derece. Yani özür dilerim, 840 derece. Yani negatif yönde döndüğü için eksi 840 derece döndürülecek. Yani önce pozitif yönde bu tarafa doğru saatin tersi yönüne 1245 derece döndürüyoruz. Sonra da saatin yönünde, yani negatif yönde 840 derece döndürüyoruz. Burada arkadaşlar 1245'ten 840'ı çıkarırsak 840 negatif yön olduğu için bakın 405 derecelik bir açı oluşacak. Oluşan 405 derecelik açının esas ölçüsünü bize sormuş. 360 dereceye bölecek olursak, evet, 360'ı çıkardığımızda 45 derecelik bir esas ölçü oluşacak. Ve oluşan açının analitik düzlemdeki görüntüsünü istemiş bizden. Birinci bölgede, bakın birinci bölgede 45 derecelik bir açı oluşturacak. Yani buradaki şifreleme bölümü şurada 45 derecelik bir açı yapacak şekilde oluşur. Evet, devam edelim arkadaşlar ikinci sorumuzla. İkinci sorumuz arkadaşlar bir sadeleştirme sorusu. ÖSYM'nin de hemen hemen her yıl sorduğu soru modellerinden biridir. Çözüm tekniği basit arkadaşlar. Burada bilmemiz gereken tanjant ve kotanjant gördüğümüz yere bakın tanjant x gördüğümüz yere sinüs x bölü kosinüs x yazacağız. Kotanjant x gördüğümüz yere de kosinüs x bölü sinüs x yazacağız. Tüm sadeleştirme sorularında bunu mutlaka yapmamız gerekiyor. Şimdi buradan tanjant x gördüğüm yere yazacak olursam arkadaşlar sinüs x bölü kosinüs x Parantez içerisinde ise 1 artı kotanjant kare x gördüğüm yere şuradaki ifadenin karesini yazacağım. Yani kosinüs kare x bölü sin kare x yazacağım arkadaşlar. Bölü aşağıda da 1 artı yine sin kare x tanjant gördüğüm yere, bakın tanjant gördüğüm yere sinüs x bölü kosinüs x yazıyorum. Yani burası ne olur? Sin kare x bölü kos kare x olur. Bu ifadenin eşitinin kotanjant x olduğunu ispatlayacağız arkadaşlar. Peki parantez içindeki ifadeleri öncelikle yapacak olursak şuradan kısa yoldan payda eşitliyorum. Bakın sinüs x bölü kosinüs x'i yazdım çarpı parantez içindeki ifadeyi payda eşitlersem sin kare x artı kos kare x bölü sin kare x oluşur. Aşağıdaki ifadede de yine aynı şekilde payda eşitlersem buradan cos kare x artı sin kare x bölü cos kare x oluşur. Arkadaşlar trigonometride çok önemli bir bölüm. Sin kare x artı cos kare x'in değerinin 1 olduğunu biliyoruz. Sin kare x artı cos kare x'in değerinin 1 olduğunu biliyoruz. Devam edecek olursak buradan sinüs x bölü kosinüs x çarpı 1 bölü sin kare x oluşur. Aşağıda ise 1 bölü cos kare x oluşur. Devam ediyorum. Şuradan sinüs x'lerin bir tanesi sadeleşir. Yukarıda 1 bölü sinüs x çarpı kosinüs x. Aşağıda da 1 bölü cos kare x var. Ters çevirip çarparsak cos kare x bölü 1 oluşur. Sadeleştirirsek arkadaşlar en son elimizde kosinüs x bölü sinüs x kalır ki bu da zaten kotanjant x'e eşit olur. Bizden de bunu ispatlamamızı istemişti arkadaşlar. Önemli bir soru. Trigonometride mutlaka herkesin yapması gereken bir soru modelidir. Evet, yine güzel bir soru arkadaşlar teoremlerden. Üçgende bir açı ve karşısındaki kenar belli ise arkadaşlar kosinüs teoremi uyguluyoruz. Soruyu okuyalım. Soru diyor ki uzunlukları 3 metre, 5 metre, 6 metre, 8 metre, 10 metre, 14 metre ve 21 metre olan çubuklardan 6 tanesi uçları birbirine değecek biçimde birleştirilerek bir açısı 120 derece olan bir üçgen elde edilmiştir. Elde edilen bu üçgenler aşağıda şekilde modellenmiştir. Buna göre hangi uzunluktaki çubuğun kullanılmadığını gerekçesiyle yazınız. Arkadaşlar biz önce şu birinci üçgende, küçük üçgende ADE üçgeninde AD kenarı bilinmediği için x deyip burada kosinüs teoremi uygularsak. Bakın kosinüs teoremi neydi? Bilinen açının karşısındaki kenarın karesiyle başlıyoruz. 14'ün karesi eşittir 10'un karesi artı x'in karesi eksi 2 tane 10 çarpı x çarpı kosinüs 120 derece. Buradan 14'ün karesi 196 eşittir.
Evet, bir daha yazalım. Evet, 196 eşittir 100 artı x kare eksi 20x çarpı kosinüs 120'nin değeri de arkadaşlar eksi 1 bölü 2'dir arkadaşlar. Eksi 1 bölü 2 ile buradaki 20 sadeleşirse 196 eşittir 100 artı x kare. Burada da arkadaşlar artı 10x kalır. Evet, oradaki eksiler artıya dönüştü. 2 ile 20 sadeleşti. Denklemi çözmek için arkadaşlar 196'yı diğer tarafa atıyorum. Yani ne kalır? X kare artı 10x eşittir. Özür dilerim. Burası hemen eksi 96 eşittir 0 olur. Peki arkadaşlar bu ikinci derece denklemi çözecek olursak x x. Buranın değerini de 16'ya eksi 6 alırsak çapraz çarpım ortayı veriyor. 0 eşitlersek x eşittir eksi 16 ve x eşittir artı 6 gelir. Bir doğru parçasının uzunluğu eksi 16 olmayacağına göre artı 6 olabilir. Yani buradaki x değerini kaç bulduk arkadaşlar? 6 bulduk. Ve benzer şekilde büyük üçgene de yine kosinüs teoremi uygulayacak olursak arkadaşlar şuradaki EC kenarını bilmiyoruz. Bu sefer EC kenarına da arkadaşlar yine x dersek buradan oluşacak büyük üçgende 120'nin karşısındaki 21'in karesi, yani 21'in karesi eşittir AB kenarı yani 9'un karesi artı AC kenarı arkadaşlar 10 artı x'in karesi eksi 2 çarpı 9 çarpı 10 artı x çarpı kosinüs 120 derece arkadaşlar. Düzenleyecek olursak 21'in karesi 441 eşittir 81 artı, evet 81 artı parantez içerisindeki ifadenin karesini alırsak 100 artı 20x artı x kare. Arkadaşlar burada kosinüs 120'nin değeri eksi 1 bölü 2 olduğu için şuradaki eksi ile sadeleşir. Burada da arkadaşlar artı 9 çarpı 10 artı x kalacaktır. Birazdan bu 9'u içeri dağıtacağım. Devam ediyorum arkadaşlar. 441 eşittir. Buranın değeri 181 artı 20x artı x kare artı 90 artı 9x olur arkadaşlar. Düzenleyecek olursak arkadaşlar son olarak şuradan devam edelim. X kare Artı bakın 9x buradan, 9x buradan, 20x de buradan gelir. 29x. 441'i diğer tarafa atarsak arkadaşlar. Bakın sağ tarafta 271 var. 271'den 441'i çıkarırsak 170 yani eksi 170 kalır. Eşittir 0. Çarpanlarını ayıracak olursak arkadaşlar x, x, 17'nin 170'in çarpanları ise 34 çarpı eksi 5. Çapraz çarpım ortayı veriyor. 0 eşitledim. 0 eşitledim. X'in değeri eksi 34 de olabilir. X'in değeri 5 de olabilir. Fakat doğru parçasının uzunluğu negatif olmayacağı için x eşittir 5 olacaktır. Bakın buranın değerini de 5 bulduk. Soruda da kullanılmayan doğru parçasını sormuştu. 3 var, 5 var, 6 var, 10 var, 14 var, 21 var. Ama ne kullanılmadı arkadaşlar? 8 metre kullanılmadı. Kosinüs teoremin yoğunlukla kullanıldığı bir soru oldu arkadaşlar. Bu arada ÖSYM, AYT sınavlarında teoremlerden de yine kosinüs teoreminde çokça soru soruyor. Evet, devam edelim arkadaşlar. Dördüncü sorumuz <clears throat> alan teoremi ile ilgili. Bir parkta yürüyüş yollarının arasında kalan alan şekildeki gibi ABC üçgeniyle modellenmiştir. Bakın AB uzunluğu 40 verilmiş, AC uzunluğu 24 verilmiş. ABC üçgeninin alanı ise 240 kök 3 verilmiş. Şurada bir BAC geniş açımız var arkadaşlar. Burada hemen alan teoremimizi hatırlatayım. Alan eşittir arkadaşlar 1 bölü 2 çarpı A çarpı B çarpı sinüs C veya bunun farklı versiyonları. Buradan alan 240 kök 3 eşittir 1 bölü 2 çarpı 40 çarpı, bakın açının kolları 40 ve 24. 40 çarpı 24 çarpı sinüs C, yani sinüs 120 derece. Buradan arkadaşlar 240 kök 3 eşittir. 2 ile 40 sadeleşir. 20 çarpı 24 çarpı sinüs 120 arkadaşlar ikinci bölgede 60 derecedir. Değeri kök 3 bölü 2'dir. Buradan kök 3'ler, evet. Özür dilerim. Neden 120 dedim ben? Orası belli değil. Biz onu bulacağız. Hemen düzeltiyorum arkadaşlar. Çok özür. Oraya sinüs A diyeceğiz. Diğer sorudan 120 aklımda kalmış. Şuraya sinüs A dedik. Evet. 20 çarpı 24 çarpı sinüs A olacaktır arkadaşlar. Buradan arkadaşlar sadeleştirmelerimizi yapacak olursak bakın 24 Sadeleştirdik. 10 kaldı. Şuradaki sıfırla da sıfırı sadeleştirdik. Onları sadeleştirdik. Elimizde kök 3 eşittir 2 tane sinüs A kaldı. Her iki tarafı da 2'ye bölersem kök 3 bölü 2 eşittir sinüs A olacaktır. Sinüs A ne zaman kök 3 bölü 2'ye eşittir? 60 derecede. Fakat BAC geniş açı olduğu için ikinci bölgede 60 derecelik bir açı olacak. İkinci bölgede 60 derecelik bir açı da 120 dereceye denk gelecektir. Yani bizim buradaki A açımız kaç derece arkadaşlar? 120 derecedir. Bize BC uzunluğunu sormuş. BC uzunluğuna x dersek burada kosinüs teoremi yardımıyla bulabiliriz. Yazıyorum. X kare eşittir. X kare eşittir. 40'ın karesi artı 24'ün karesi eksi 2 çarpı 40 çarpı 24 çarpı kosinüs 120 derece. Buradan x kare eşittir 1600 artı 24'ün karesi 576 eksi, burada arkadaşlar kosinüs 120'nin eksi 1 bölü 2 olduğunu bir önceki soruda söylemiştik. Buradaki eksiyle sadeleşir. Artı 40 çarpı 24 o da 960 yapacaktır. Buradan x kare eşittir arkadaşlar. 1600 ile 576'yı toplarsak 2176, 3136. 3136 gelecek. Her iki tarafın karekökünü alırsanız arkadaşlar x değeri 56 gelecektir. Bize de zaten BC uzunluğunun kaç metre olduğunu sormuş. Soru güzel bir soru fakat sayısal değerler çok büyük olduğu için biraz uğraştırdı. Evet, 5. soruyla devam edelim arkadaşlar. 5. sorumuz da sinüs teoremi ile alakalı bir soru. Okul bahçesinde istop oynayan Berkay, Sercan ve Özlem'in konumları şekildeki ABC üçgeninde sırasıyla ABC noktalarıyla modellenmiştir. Evet, verilenlere göre Berkay elindeki topu kendisine en yakın olan arkadaşına atmaya karar verdiğine göre. Arkadaşlar, buradaki açıları hesaplarsak şuranın değerinin 30 derece olduğunu görürüz ve 30 derecenin karşısındaki kenarın buradaki en kısa kenar olduğunu söyleyebiliriz. Yani Berkay topu Özlem'e atacak. Berkay'ın topu atacağı arkadaşına olan uzaklığı kaç metre olduğunu hesaplayınız. Arkadaşlar, açılar ve karşısındaki kenarlara bağlı bir bağıntı oluşturacağız. Yani buradan 3 bölü sinüs 105 eşittir x bölü sinüs 30. Sinüs teoremini uygulayabiliriz. Bu arada sinüs 105'in değeri 0,96 verilmiş. 3 bölü 96 bölü 100 eşittir x bölü 1 bölü 2. Ters çevirip çarparsak arkadaşlar Şu ifadeyi ters çevirip çarpacaksak burası 300 bölü 96 eşittir. Burayı da ters çevirip çarparsak 2x bölü 1 gelecektir. Sadeleştirmelerimizi yapalım arkadaşlar. Buradan 2 ile 300'ü sadeleştirirsek 150 gelir. 3 ile sadeleştirirsek, hatta 6 ile sadeleştirirsek arkadaşlar x eşittir. X eşittir ne gelecektir arkadaşlar? 25 bölü 16 gelecektir. Bize de uzunluğun kaç metre olduğunu sormuştu. Evet, cevap 25 bölü 16 metre olacaktır arkadaşlar. Yani yaklaşık olarak 1,5 metre uzunluğunda bir değerden bahsediyoruz. Evet, son sorumuz arkadaşlar. 6. sorumuz. Grafiklerle alakalı bir soru. Sorumuz şu şekilde. Bir şehirde gün ışığı süresinin 60 gün boyunca günlere göre değişimini gösteren fonksiyon ft eşittir 3 sin t 2pi 60 2pi bölü 60 t artı 10 biçimde veriliyor. Bu fonksiyon grafiğini analitik düzlemde çiziniz diyor. Öncelikle arkadaşlar periyodunu hesaplayalım. Periyot arkadaşlar sinüs fonksiyonunda derecesi tek olduğu için buradaki t değişkeninin öndeki değişkene göre 2pi bölü 2pi bölü 60'tır. Hatırlayalım arkadaşlar, sinüs fonksiyonunda derecemiz a olsun. Burada derecemizi n olarak alalım. Daha güzel olur. Sinüsün derecesi n olsun. Burada ax artı b şeklindeki bir ifadede eğer n tek ise arkadaşlar periyot 2pi bölü a'ydı. Bunu hatırlatmak istiyorum. Buradan ters çevirip çarparsak periyodumuzun 60 derece olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi buna bağlı olarak bir değişken tablosu oluşturacağım. Bakın T, evet T, F, T şeklinde tanım kümesi ve değer kümesi olmak üzere şu şekilde bir tablo oluşturacağım. Ve buna bağlı olarak da arkadaşlar grafiğimi çizeceğim. Şöyle grafiğimizi çizeceğimiz ekseni belirleyeyim arkadaşlar. Şu şekilde ve evet şu şekilde. Biraz daha aşağı alabilirim aslında. Evet, daha rahat çizebilmek için. Şöyle bir tablo grafik çizebilirim. Evet, burası T, burası FT olacak arkadaşlar. Şimdi T eşittir 0 için. Arkadaşlar T'ye 0 verirsek şurada, fonksiyonda T'ye 0 verirsek sinüs 0 olur. Sinüs 0 0'a eşit olduğu için 3 tane 0 0, buranın değeri 10 gelecektir.
Daha sonra buradaki sinüs içerisindeki açının bilindik açılar olması için ben t yerine 15 yazmak istiyorum. 15 yazarsak arkadaşlar bakın şuradan 2 pi bölü 60 çarpı 15'ten sadeleştirirsek burası 4 gelir. 2 pi bölü 4'ten pi bölü 2 gelir. Pi bölü 2'nin değeri de 1 olduğu için burası 3 kere 1 3 artı 10'dan 13 yapacaktır. Daha sonra 30 derece vermek istiyorum arkadaşlar. 30 yazarsam aynı yere 2 pi bölü 60 çarpı 30'dan sadeleştirirsek burası aşağısı 2 gelir. 2'ler de sadeleştirirse pi gelir. Sinüs pi'nin değeri 0 olduğu için 30 derecede burası yine ne gelecektir arkadaşlar? 10 gelecektir. Evet, 45 dereceyi deneyelim arkadaşlar. 45 derecede yine getirip burada yerine yazacak olursam bakın 2 pi bölü 60 çarpı 45 15 ile sadeleştirirsem arkadaşlar 3 pi bölü 2 gelir. Evet, 3 pi bölü 2 gelir. 3 pi bölü 2 ifadesi de arkadaşlar sinüsün eksi 1 değerini aldığı bir yerdir. Buradan 3 ile eksi 1 çarparsak eksi 3 artı 10'dan buranın değeri 7 gelecektir. Ve 60 alırsak arkadaşlar 60 derece için de burası 2 pi bölü 60 çarpı 60'tan 60'lar birbirini götürür. 2 pi, 2 pi sinüs de 0 değerini alır. 3 çarpı 0 artı 10'dan yine 10 tekrara düşecektir. Bu değerler burada hesaplayalım şimdi, yerine yazalım. 15, 30, 45, 60 derece. Arkadaşlar 15 derece için fonksiyonumuz 10 değerini almıştı. 30 derece için arkadaşlar özür dilerim 0 için 10 almıştı. 15 için 13 değerini almıştı. Şurayı silelim tekrar. Yanlış bir ifade olmasın. Evet. Fonksiyon t eşittir 0 için 10 değerini aldı. T eşittir 15 için 13 değerini aldı. T eşittir 30 için tekrar 10 değerini aldı. T eşittir 45 için arkadaşlar 7 değerini aldı. Bakın şurada. T eşittir 60 için tekrar 10 değerini aldı. Ve fonksiyonumuz bakın şuradan başlayıp şöyle çizecek olursam fonksiyonumuz şuradan başlayıp şu şekilde evet devam eden bir fonksiyon. Periyodumuz 60 olduğu için bundan sonra da bu şekilde tekrar devam edecektir arkadaşlar. Çizdiğimiz grafiği yorumlayarak, evet B şıkkına geçtim arkadaşlar. Çizdiğimiz grafiği yorumlayarak bu şehirdeki gün ışığı süresinin en fazla ve en az olduğu günlerin 60 günlük süre boyunca kaçıncı günlere denk geldiğini bulunuz. Arkadaşlar bizim çizdiğimiz 60 günlük sürede grafiğimiz 15. günde 15. günde arkadaşlar maksimum değer aldı. Yani 13 geldi. 45. günde ise 45. günde ise minimum değer aldı. Yani 7 değerini aldı arkadaşlar. Buradan da maksimum ve minimum değerleri bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen.